Herkese selam, ben Şeyma. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün aşırı heyecanlıyım. Sanki ilk videomu çekiyormuşum gibi hissediyorum. Yaklaşık 2 aydır video yükleyemiyordum. Bu geri dönüş videom olacak. 2 ay önce en son attığım video benimle hazırlanın videosuydu. Tekrar bir benimle hazırlanın videosuyla geri dönüş yapmak istedim. Bugünkü videoda hem cilt bakımımı, hem saç bakımımı, hem makyajımı, hem parfümümü göreceksiniz. Böyle tamamen bir benimle hazırlanın videosu olacak. Umarım keyifle izlersiniz. O zaman başlayalım. Saçım şimdi birazcık havlunun içinde kururken ilk başta cilt bakımımı yapmak istiyorum. İlk önce göz kremimi uygulayacağım. The Inkey List markasının Brighten Eye göz kremi. Bence bayağı güzel nemlendiriyor. Ben gayet severek kullanıyorum bu kremi. Gündüz kullanıma daha çok uygun bence. Çünkü gece belki bir tık daha iyi nemlendiren bir şeyler isteyebilirsiniz. Ya da direkt gece kreminizden de uygulayabilirsiniz. Göz kremi kullanmak istemiyorsanız. Eğer çok parfümlü falan değilse. Uygulaması da aşırı kolay. Hiç elinizi değdirmeden bile uygulayabiliyorsunuz. Demir başlığı var. Şu şekilde. Peter Thomas Roth'un All Day Moisture Defense isimli güneş kremini kullanacağım. Bu 15 milimlik mini boyu. Beyaz bir film bırakmıyor. Gayet güzel nemlendiriyor. Ben bayağı sevdim bunu. Dudaklarıma da Laneige'in Lip Sleeping maskesini kullanacağım. Bendeki vanilyalı olan. Şimdi saçlara geçebiliriz. İlk olarak Kerastase'ın Nectar Thermic isimli bu. Bunu hep açıklarken zorlanıyorum. Fön çekmeden önce saçınıza uyguladığınız bir krem aslında ama ben fön çekecek olsam da olmasam da her şekilde kullanıyorum. Çünkü saçı çok güzel pürüzsüzleştiriyor ve o kabarıklığı çok güzel sakinleştiriyor bence. Birazcık fazla aldım galiba bugün. Daha çok uçlara yoğunlaşacak şekilde uyguluyorum. Sonrasında vazgeçilmezim olan Briogea'nın Don't Despair Repair isimli saçınızda bırakabileceğiniz bir saç maskesi var. Onu kullanıyorum. Neredeyse bitmek üzere, sanırım yeni pakete geçmem gerekiyor. Ama içinde varmış gibi ses geliyor. Genelde böyle elime alıp uyguluyorum. Şu yüzükleri bir çıkarayım. Bazen direkt saçıma da sıkabiliyorum.
Bunu da bitenlere atalım. Bitenler kutusu da bayağı dolmuş. Bitenler videosu da gelecek çok yakında. Galiba bundan sonra haftada bir video atabileceğim. Kendimi de çok fazla sıkıştırmamak adına. Pazarları diye düşünüyorum. Ama belli olmaz, biliyorsunuz beni. Şimdi bir saçımı tarayalım birazcık. Galiba bugün saçlarımı düzleştireceğim. Bayağıdır düzleştirmiyorum. O yüzden şöyle bir kendi haline bırakalım, biraz kurusun. Geçelim makyaja. Wonder Beauty'nin Illuminating yüz yağını kullanacağım. Bu da bayağı az kaldı. Bitirmeye çalışıyorum. Pretty Vulgar markasının Undercover isimli kapatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi 63 The Middle Ground isimli rengi. Bu cilt rengime bayağı yakın. O yüzden böyle korektör gibi kullanıyorum. Ve cildimdeki lekeleri kapatmak için kullanıyorum. Biraz daha mı yakınlaşsak? Üzerine de Revlon'un Candid kapatıcısını kullanacağım. Bendeki rengi 30. Far sürmeyi bayağı bir özledim. O yüzden bugün böyle hafif bir göz makyajı yapmak istiyorum. Bu arada bu kadar hazırlanıyorum ama bir yere gideceğimden değil. Bugün böyle biraz daha hem kendimi daha iyi hissetmek istiyorum. Hem de video çektiğim için bu kadar hazırlanıyorum. Bu aralar hepimizde olduğu gibi bizim de en büyük aktivitemiz market <laughs> alışverişi ve park. Onun dışında kapalı hiçbir yere gitmiyoruz. Far kullanacağım için göz altlarımdaki morlukları bir tık daha kapatmak istiyorum. Bir kat daha uygulayacağım. Kapatıcı birazcık yerleşirken kaşlarımı halledeyim. Elf'in şeffaf kaş maskarası. Bu da bitmek üzere. Bir tane daha alsam iyi olacak. Tek kötü yanı çok çabuk bitiyor ama zaten uygun fiyatlı olduğu için çok umursamıyorsunuz çabuk bitmesini. Çok güzel sabitliyor kaşları. Çok çok severek kullanıyorum. Böyle Anastasia Beverly Hills'in ya da Benefit'inki kadar yapıştırıp sabitlemiyor ama bence yine de iyi dayanıyor. Hourglass'ın böyle bir paletini aldım. Ambient Lighting Edit Mini Sculpture Unlocked ismi hangisiyse artık bilmiyorum. Çok fazla şey yazıyor. Böyle içinde hem pudrası hem allığı hem bronzerı hem de aydınlatıcısı var. Seyahatler için çok güzel olur diye düşünüyorum tabii. O günler gelirse. Pudrası Soft Light, bronzerı Golden Bronze Light, allığı Mood Flush, aydınlatıcısı da Champagne Strobe Light isimli olan. Dördünün de rengi benim tenim için çok çok uygun. Çok sevdim bu paleti. Pudrasını kullanacağım şimdi göz altlarım için.
Hiç pudra insanı değilim bilirsiniz ama bu pudrayı çok sevdim. Çok hafif. Çok fazla matlaştırmıyor ama çok güzel pürüzsüzleştiriyor. Hangi paleti kullanalım? Oo. Galiba Anastasia Beverly Hills'in Norvina paletini kullanacağım. Geniş bir fırçaya Incense rengini alıyorum. Nasıl bir şey yapacağımı hiç bilmiyorum. Sanırım bütün göz kapağımı uygulayıp biraz da böyle orta kısmı ışıltılı bir şeyler süreceğim. Çok abartmadan. Aynı farı fırçayı birazcık böyle kısarak alt kirpik dibimden de geçiyorum. Dazzling rengini parmaklarımla uygulayacağım. Bu paletteki ışıltılı farlar çok metalik. O yüzden çok hafif uyguluyorum. Varla yok arası. Birazcık da Summer renginden ekleyeceğim üzerine. Bu bir tık daha açık. Şimdi biraz daha ince bir fırça alalım. Kirpik dibime de Passion rengini uygulayacağım. Kızıl kahve gibi. Hafif eyeliner çeker gibi. Neredeyse her makyajımda bunu yapıyorum. Bir tık daha böyle koyu bir renkle şu köşeyi belirginleştiriyorum. Tarte'ın Maneater maskarasını kullanacağım. Bu arada Instagram adresimi değiştirdim. Bilmiyorum bilenleriniz var mı ama Instagram'ımı başka bir hesaba taşıdım artık. Eski hesabımda değilim. Tekrar paylaşacağım sanırım çünkü hiç kimse gelmedi yeni <laughs> hesabıma. Bronzer olarak Nars'ın Laguna'sını kullanacağım. Bayağı dibini görüyorum. Çok çok güzel bir bronzer. Allık olarak Milk'in krem allıklarından Work rengini kullanacağım. Sephora'nın doğum günü hediyesiydi bu. Bir de maskarası vardı, onu da açmadım. Elimdekileri bitireyim. Rengini, yapısını bayağı sevdim. Çok kalıcı. Güzel dağılıyor. Üzerinden Hourglass'ın bu paletindeki allıkla geçeceğim. Biraz fazla kaçırdık.
Aydınlatıcı olarak da ne kullanalım? RMS'in bu Living Luminizer'ını kullanalım. Bunu parmaklarımla uyguluyorum. Zaten başka bir şeyle uygulama <laughs> şansınız yok bence. Bayağı yapış yapış bir ürün. Ama çok doğal, çok canlı gösteriyor. Duruyor. Elf'in Matte Magic Mist and Set Spray'ini kullanacağım. Sevdiğimden değil, bitirmeye çalıştığımdan kullanıyorum. Bayağı az kaldı. Rujumuzu da uygulayalım. Tabii ki de doğal tonlarda bir şeyler yapacağım. NYX'in mat dudak kalemlerinden San Francisco rengi. Fazla sıcak bir pembe galiba. Neyse. Bir tık rengini kıralım istiyorum. Anastasia Beverly Hills'in Honey rujunu kullanacağım. Çok çok sevdiğim bir nude. Kirpiklerimi tekrar kıvırayım. Doğru bir karar değildi galiba. <laughs> Evet, geçelim saçlara artık. Revlon'un bu makinesiyle adı neydi ki? Kim bilir. Neyse, Revlon'un bu makinesiyle önce fön çekeceğim. Umarım burada toka vardır. Bakmak istemiyorum tekrar. Tel tokayla idare edeceğiz. Şu an kafamda tek soru, acaba birazcık üzerinden düzleştiriciyle geçsem mi? Bence geçmeyeyim ya. Bugünlük böyle kalsın. Son olarak tekrar Brioggeo'nun Don't Despair Repair ürününü kullanacağım. Çok az uçlara. Çünkü saçımın uçları benim böyle çok kabarıyor. Çok az bir miktar şöyle uçlarının üzerinden geçiyorum. Daha yumuşak durmaları için. Üzerine de V markasının güllü saç ve vücut yağını kullanacağım. Bunun da bayağı böyle 4'te birini kullanmışım. Çok çok sevdim. Bir pompa çok yeterli geliyor ama ben bazen iki pompa da kullanabiliyorum. Biraz akışkan, o yüzden böyle hızlı davranmak gerekiyor. Az önce saçlarımı taradım ve tarağı nereye koydum? Tamam, uzağı göremiyorum ama yakını da mı göremiyorum? Şimdi durup dururken tarağı kaybettim. Neyse.
Son olarak da parfümümü seçip geliyorum. Son dönemde çok çok severek kullandığım bir ikiliden bahsedeyim. İlki Narciso Rodriguez'in For Her parfümü. Bu tuvalet versiyonu. İlk kokladığımda direkt bana Estee Lauder'ın Modern Muse parfümünü anımsattı. Çok çok benziyorlar bence ama Estee Lauder Modern Muse bir tık daha fazla çiçeksi kokuyor. Bu sadece böyle miskli, temiz, odunsu bir koku. Estee Lauder Modern Muse bundan sanki böyle bazıları aynı ama ona bir tık daha fazla çiçek eklemişler gibi kokuyor. Daha çok Yasemin kokuyor. O yüzden bu parfümü tek başına kullanmayı tercih etmiyorum. Eğer tek başına bu tarz bir parfüm kullanacaksam Estee Lauder'ın Modern Muse parfümünü kullanıyorum. Zaten en sevdiğim parfümlerden bir tanesi o. Bunu diğer parfümlerle karıştırmayı çok çok seviyorum. Çok güzel bir baz oluşturuyor bence. Çoğu parfümle de güzel yakıştığını düşünüyorum. Dediğim gibi tek başına pek fazla kullanmıyorum ama diğer parfümlerle karıştırıp kullanıyorum bunu. Diğeri de yeni keşfim olan Valentino'nun, ismi yazmıyor ama sanırım Donna Born in Roma olması gerekiyor. Aşağıya bilgilerini eklerim zaten. Bunu daha yeni keşfettim. Bir alışverişimle sample'ı gelmişti. Kokladıktan sonra çok çok beğendim ve büyük boyunu aldım. Hatta bir set halinde aldım. Bir de bunun 30 milimlik olanı var. Şu an bende. Yeni almış olmama rağmen baya baya kullandım. Neredeyse her gün sıkıyorum. Çok çok hoşuma gitti. Bence sonbahara çok uygun bir koku. Böyle vanilyalı, hafif kırmızı meyvemsi, çok çok güzel bir koku. Ve bu ikisinin kombinasyonu gerçekten çok çok güzel oluyor. Bu da zaten hafif böyle pudramsı da kokuyor. İkisi birleşince böyle odunsu, hafif tatlı, çiçeksi, çok çok güzel bir şeye dönüşüyor. Çok çok severek kullanıyorum bu ikisini. Eğer böyle bu aylar için yeni bir parfüm arayışı içindeyseniz kesinlikle buna bakmanızı öneririm. Ben çok sevdim. Eğer vanilyalı ve hafif meyvemsi kokuları seviyorsanız, çok da meyveli değil de yine de içinde böyle hafif bir kırmızı meyvemsilik olan bir koku ama daha çok vanilyayı hissediyorsunuz bence. Neyse, çok da fazla konuşmayayım çünkü böyle parfümlerle ilgili daha detaylı videolar çekmek istiyorum. İşte favori günlük parfümlerim, favori kış parfümlerim gibi. Çok çok başarılı anlatamasam da deneyeceğim. Yeni bir kanal keşfettim. Deniz adında bir kızın kanalı. Çok çok güzel anlatıyor parfümleri. Sanırım moda ile ilgili videoları da var. Onun da kanalının linkini aşağıya bırakacağım. Çok tatlı bir kız. Videolarını çok severek izliyorum. Eğer takip etmiyorsanız, duymadıysanız kesinlikle bir bakın derim. Parfümle ilgileniyorsanız, parfüm Videolarını izlemekten hoşlanıyorsanız çok çok güzel açıklıyor. Resmen böyle parfümü koklamış kadar oluyorsunuz onun anlattıklarını dinledikten sonra. Ve videoyu artık burada bitirmek istiyorum. Çok uzun saatlerdir hazırlanıyorum ve böyle oturup yavaş yavaş hazırlanmayı bayağı özlemişim. Umarım bundan sonra tekrar ara vermem ve düzenli bir şekilde video yüklemeye devam edebilirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.
Temps pour la peinture au mur et les bambins en cul nu. Juste une faille tombe et battant. Le stress est accru par l'onde vécue. Une feuille tombante.